Çıkış bir Nisan iki bin yirmi üç sıfır dokuz yüz on üç Güncelleme bir Nisan iki bin yirmi üç sıfır dokuz yüz on üç Başkent Ankara'da dün akşam saat on dokuz sıfır sıfır sıralarında Demetlale Mahallesi dört yüz on sekizinci Sokak üzerindeki tütün mamullerinin satıldığı iş yerinde ortaklar Ahmet Dikbaş ile Azerbaycanlı Şamil Valid arasında hisse devri nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine Dikbaş, yanında taşıdığı tabancayla ortağı Valid'e ateş etti. Valid kasığına isabet eden kurşunla sokaktaki bir bakkala sığındı. Dikbaş, Valid'e üç el daha ateş etti. Valid, kalbine isabet eden kurşunlarla yere düştü. Dikbaş polis ekiplerine teslim olurken, Valid sağlık ekiplerince kaldırıldığı Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Çok üzgünüz, hayatını kaybeden Valid'in eski ortaklarından Mirzahan Ş., ben burada esnafım. Olayı duyduk, çok üzüldük. Şamil burada tanınan ve sevilen bir esnaftı. Aynı zamanda eski eşim kendisiyle tütün dükkanı işletiyorduk. Hastaneye kaldırıldıktan sonra vefat ettiğini duyduk. Üzgünüz. Yaşlı bir adamda olay şu: Şamil hissesini başkasına devretmek istedi. Ortağı Ahmet izin vermedi. Tartışmanın ardından Ahmet silahını çekip Şamil'i vurdu. Üç kurşun kalbine isabet etti. Şamil otuz yaşında bir gençti. Bir çocuğu vardı. Esnafız. Biz esnafız. Olay anında aynı sokakta bulunan mahalle sakini Yusuf Berke Doğan, arkadaşlarımızla oturuyorduk. Etrafta çocuklar vardı. Kalkıp olay yerine geldiğimizde Şamil'i yerde yaralı halde yatarken gördük. Ben onu tanıyorum, Demetevler'de esnaftır. Vefat etmiştir, ailesine sabırlar dilerim, dedi.